Ulan ne yemişiz be?
Kart mı olacaktı, nakit mi olacaktı? Kart olacak.
Bunu biz mi yedik şimdi acaba?
Masayı donattırıp afiyetle yediler, hesap istemeden kaçıp gittiler.
Bu serimizde restoranlara gidiyoruz. Olabildiğince iyi yorum almış. Arabamız geldi. Buggy mi bu mu?
Şimdi karar vermek için birden fazla etken var hocam bu konuda. Şimdi şu sesi bir dinle bakayım.
Demek ki buymuş. Sağdan çıkacağız. Protein House restoranına gelmiş bulunmaktayız. Karşıda.
Burj Khalifa. Bebeği park ettik.
Aynen öyle. Bebek arkada ya. Yürüme mesafesine karşın biraz yürüyeceğiz Protein House'a. İlk gözlemleri yapalım. Bu şekilde proteinli tatlıları mevcut.
Proteinli tatlılar mı varmış?
Bak yirmi A E D.
Kurabiyeler, muffinler.
Aynen. Oo, şu güzele benziyor. Bak bak. Hamburger güzele benziyor. Evet. Menüleri tablet şekline getiriyorlar.
Şöyle pankekleri var. Kahvaltılıkları var. Bakabilirsiniz durdurup. Ben şahsen şunu alacağım.
Mekan bu şekilde. Şimdi Muscle Freak'lerimiz geldi. Bu şekilde. İçinde kaç gram protein vardı?
kırk beş. Ya bir öğünde almanız gereken proteini içeriyor.
Bir şey değil mi?
Şu içecek.
Bunu içsek doyarız bence. <laughs> Burger söyledim.
Bunu
Bana bir de içecek ister misin diye soruyor. Şunu söyledim ya. Yani kırk beş gram protein var. Hayvan gibi şey var. İçsen doyarsın. Adam hala içecek ister misin diye soruyor bana.
şu şekil açıyoruz.
Aç. Koku.
Çikolatalı protein tozu kokuyor.
Severiz.
Zamanında çok içtik.
Dene bakalım.
Yorum, puan.
Çok iyi. Şeye benziyor, mozaik pastaya benziyor.
İyiymiş.
Mükemmel. on üzerinden on veriyorum.
on üzerinden on. Puan kırmadı Efe. Efe puan kırmadıysa bir şey biliyordur ya.
Sen de kırmayacaksın hocam, emin ol. Mükemmel lan.
Abi mozaik pasta kokusu.
Aynı mozaik pasta gibi.
Bisküvili pasta ya.
Bisküvili pasta, mozaik pasta arası bir şey. Puanla hocam. Yiğit adam beğenmedi.
Beğendim. Bunun içinde tabii ki protein ve yüksek bisküvi gibi biraz da muz tadı geliyor.
Değil mi? Evet, muz var.
Böyle mozaik pasta gibi.
Hı hı.
Bisküvili şey ya bu. Bisküvili kek ya, evde yapardık pudingle, bisküviyle ama proteinli hale.
Her şey hocam, yani mozaik pastaya da benziyor, bisküvili pastaya da şeye benziyor. Hani fakir pastası var ya.
Ve bu arada milkshake gibi bir şey bu.
Hı hı.
Biraz da soğuk tabii.
Mükemmel. on üzerinden kaç?
on.
on. Sen bir dokuz verecek gibi oldun ama.
Bunu evet aslında dokuz. Niye vereyim ya?
Bir puan nereden kırdığını, değil mi?
Bilmiyorum yani. Neyden puan kırabilirsin ki?
Kıramazsın. Belki fiyatı pahalı gelmiş olabilir. on euro muydu?
Evet. Fiyattan eğer girersek dokuz puan alabilir. Çünkü
Bu mesela beş euro olsa,
şu on euro ya.
beş olsa her gün içersin mesela.
beş euro olsa güzel.
Jimmy'nin önünde olsa bu her gün içersin. Yemeğimizin devamını bekliyoruz. Barbekü dürüm.
Protein şey, proteinlerimizi içerken hamburger de geldi.
Ahora mıydı bu?
Bunun adı Aloha.
Bu da barbekü dürüm. Eti nasıl pişsin dedi. Dedim adam gibi pişsin. Tamam dedi.
Ben et istemiştim ama tavuk yapmış. Neyse. Adamlar yapmış ya. Şimdi benim için fark etmez.
Paramı geri istiyorum.
Excuse me, can I ask you a question?
Yeah, sure.
I just want to understand what this camera is exactly.
It's D J I Osmo.
Uh, So what does it do exactly?
Sorry?
Tadım testi yapıyoruz.
Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş.
Bu sıradan bir hamburger. Efe de wrap'ını yiyor.
Bu da eti bol koymuş bir dürüm. Ben beğendim, onda sekiz.
Aa, güzel. Benimki de normal hamburger ya. Böyle çok da bir özelliği yok.
Adam buranın sahibiydi.
Öyle mi? İçinde patates de var. Güzel.
Güzel bir şey de yemeğin yanında şöyle ufak bir meyve tabağı veriyorlar. Gidip de McDonald's'tan yemek yiyeceğine burada ye. Aynı hamburger, yağsız, protein odaklı.
Tabii aynı para, aynı para, yağsız, daha proteinli, spor yapanlar için mükemmel, ideal bir seçim. Yemeğimizi yedik. Ben meyvelere geçeceğim. Biraz da muscle free'm kaldı.
Ufaktan muscle free'miz kaldı.
Hüpletmiş resmen. Şimdi ikinci restorantımız olan Nusret'e geldik. Dün Protein House'taydık. Bugün de Nusret'i deneyimleyeceğiz. Nusret'in binası şu şekil karşıda. Sanırım buradan yukarı çıkacağız. İlginç bir binası var. Nusret'in önündeki otel bayağı lüks bir yer. Arabalardan da anlayacağınız kadarıyla. Ama bu plakalar öyle çok da iyi değil ya. Oo, dört, dört yüz kırk.
dört yüz kırk.
Bu abi
Plaka arabadan daha pahalı.
aynen öyle, dört yüz kırk. Bu biri gibi. Nereye oturabiliriz? İki kişiyiz.
İki kişi mi olacaksınız?
Aynen.
Tamam. Ama çekim sadece masaya çekebilirsiniz.
Tamam.
Çekim için buraya uygun olduğunu söylediler şimdi. Aldık buraya.
Şöyle bir lunch special'ları var. yüz seksen A E D kaç euro yapıyor?
seksen, kırk, kırk beş.
kırk euro falan. Hamburgerin tanesi zaten kırk euro. Şu şekilde e, salataları var. Salata seçebiliyorsunuz. Sushi de seçebiliyorsun veya e, somon tartar. Ana yemek olarak da Nusret Burger seçebiliyorsun. İstanbul Strip Steak, filet mignon ve somon.
Tamam, onu seçelim.
Sonrasında da bir tatlı seçebiliyorsun. Ya bence gayet mantıklı.
Bu lunch special üçü dahil mi?
Üçü dahil, hepsi dahil.
Şöyle
Lunch special menüsü alacağız.
e, üç tane başlangıcımız var.
Hı hı.
Salata, meat sushi, bir de salmon tartar var. Bundan birini seçeceksiniz.
Tabii.
Ondan sonra ana yemeğimiz var. Dört çeşit.
Hı hı.
Somon var. Bonfile var. E, kontrafile var. Sirloin var. Bir de Nusret burger var.
Hı hı.
Bunları seçtikten sonra bir de yanına püreli ıspanak. E, bir de şey var.
O zaman
Baklavayla dondurma, bir de şey meyve var. Hangisini seçersiniz?
tamam, seçelim.
Hepsinden birer bir tane seçeceğiz.
Evet.
Tamam. Ee, bundan alalım biz iki kişilik.
O zaman
İki tane.
İstiyorsanız şöyle bir şey yapalım. Bir tane burger alın. Yarı yarı paylaştırın. Bir de bir tane steak yapalım.
Çok iyi olur, aynen.
Sirloin.
çok iyi, çok iyi.
Onunla paylaştıralım.
Aynen öyle.
Olur, güzel.
Yanına bir de püre bırakalım. Bir de yanına patates geliyor.
Olur, ben size bırakıyorum onu.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Salatayla sushi yapacağım.
Tatlı olarak da biz baklava alalım.
Aynen.
Tamam. Ne içersiniz?
Ee,
Ayran varsa ayran.
Ayran bize yok yalnız.
su alalım. Ben büyük boy su alalım.
Su. Tamam.
İkimiz paylaşalım.
Etinizin pişme derecesi nasıl olsun?
Medium olsun.
Medium.
Medium orta olsun.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Çok iyi.
Mükemmel.
Yiğit tuvalete gitti. Bu şekilde. O sırada başlangıçlarımız geldi. Sushi, et sushi ve salatamız var. Bakalım birazdan tadacağız. Yiğit gelsin, öyle bir tadım yapalım.
Başlangıç yemeklerimiz gelmiş. Başlangıç olarak salatayla mı başlıyoruz?
Sushi ve şöyle alıyorum ben bunu.
Güzel mi? Vallahi. Balık mı?
Et sushi. Harika bir şey. Mükemmel lan.
Oha.
Mükemmel. on.
Ne oluyor oğlum?
on. Sağ olun. Salatamız da cevizli.
Az önceki kavrulmuş et böyle ama lokum gibi.
Normalde salata çok yemem. Ama peynirinden meyvesine, narına, nar ekşisine
Peynirli salata güzel olmuş. İçinde marul, nar, peynir. Şunlar elma rendesi mi acaba?
elmaya benziyor.
Bir şey rendelemişler ama güzel yani.
Fiyat performans oranı iyi mi?
İyi mi? Bu lunch olduğu için iyi. Bu başlangıç yemeğiydi. Sadece salata. Şimdi aynen.
Ve sushi.
Şimdi ikinci aşamaya geçeceğiz. Şu şekilde Efe geldi. Böyle de ikili hamburger yaptık. Ama bunu beraber yiyeceğiz. Tadım testi yapacağız. Tadına bakacağız.
Önce eti tadalım.
Her şey yolunda mı?
Her şey çok iyi.
Güzel abi, teşekkürler. Etin tadım testini yapacağız. Biz orta pişmiş bir et söylemiştik. Orta pişmiş et şu şekilde. Mükemmel. Ben bunu evde deniyorum, yapamıyorum.
Bunu yapamam.
Bunu yapamam. Et çok iyi. Pişme ayarını çok iyi yapmışlar. Şöyle de bir hamburger. Hamburger daha iyi. Hamburger daha iyi.
Hamburger daha iyi.
Acayip iyi. Ben on veriyorum yine.
Ciddi misin? Daha tadına bakmadım, bakalım.
Valla. Bak şu ana kadar yediklerimin arasındaki en iyi şey şu hamburger. Abartmıyorum. Mükemmel. Çok iyi. Üstünde pastırma var. Cheddar peyniri koymuşlar. Nasıl?
Mükemmel. Elinize sağlık gerçekten.
Afiyet olsun.
Hizmet güzel. Çayı hüpletmeyi severim. Beleş zaten.
Hesabı alalım da biz kalkalım hemen. Abi biz hesabı alabilir miyiz? Kesin benimle aynı yaşta ama biraz büyük duruyor. Bilemedim şimdi.
Senle aynı yaşta falan.
Yok yok, garson. Balina değil.
Balinadan bahsetme, gelirler. Ha, Noel balina. Emir bence yapıyor tam. Emir'i getirsek de buraya bize bir yemek ısmarlasa.
Emir'e valla ensesine tokat yapıştıracağım onu ya. Ulan ne yemişiz be?
Efendim kart mı olacaktı, nakit mi olacaktı?
Kart oldu.
Bunu biz mi yedik şimdi acaba?
İkiye mi böleceğiz?
Masayı donattırıp afiyetle yediler, hesap istemeden kaçıp gittiler.
Şey değil değil mi?
Abi bir an dedim bu ne?
Yok yok diyorum.
<laughs> Şöyle bakıyorum uzun uzun.
Baktım ben Red, Red Bull'dan <laughs> kaldım.
Güzel oldu ama. <laughs> Bir şöyle bir baktım.
Peki burada. Ama bunu çekebilirsiniz yani.
Yok yok.
<laughs> Şöyle bir hesap gelmişti.
Neyse, çaydanlık şakasından iyidir ya.
Bir kalp krizi. Hayır, şuna bakıyorum.
<laughs> Şunu hesaplıyorum.
<laughs>
Ee, ikiye mi böleceğiz yoksa tek çekim yapacağız?
İkiye bölelim ya direkt.
Tamam.
İkiye bölelim.
Ha.
Buyurun.
Kabul etti mi?
Yok.
Wise'ı ne ya?
Ulan yok galiba.
Bizim Hollanda Bankası kabul etmiyor.
Euro'yu direkt şey yapmıyor herhalde. Çevirmiyor.
Ee, aynen bazı şeyler kabul etmiyor dediğiniz gibi.
O yüzden Wise
Bu kabul etti mesela.
Kabul etti.
Beş. Birer çay içer misiniz? İkram ederim çay.
Abi teşekkür ederiz ya.
Çok teşekkürler.
Sen kardeşim.
Ya çok iyiydi.
Afiyet olsun.
Çok beğendik.
Bunu alıyorum ben o zaman abi.
<laughs> Hatıra.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Şunu alayım ben ya. Nusret macerası bu şekildeydi. Beğendik gayet. Güzeldi. Şu anda şimdi çıkıyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Memnun.
Teşekkürler, iyi akşamlar. Abi çok iyi şaka yaptı. Ben
Var ya, bir şey diyeyim mi? Böyle başım böyle şey ağrımaya başladı bir an.
ben dört fiyatı <laughs> fiyatı dörde veriyoruz. bin lira <laughs> koyayım hesap.
Ne bini? altı bin beş yüz dirhem dedi.
bin iki yüz
<laughs>
bin iki yüz lira. Baktım biz abi Red Bull içmedik. <laughs> Her şey okey hesapta, sadece Red Bull okey değil.
Değil mi? Hesap biraz benziyordu.
Baktım et hamburger yedi. Goril.
Gel.
Benziyor.
Abi bizi az daha kalp krizi geçirecekti. Hayır, ben bakıyorum hesaba, şöyle biraz inceliyorum.
Gel gel.
Ulan diyorum altı bin beş yüz biz neymiş olabiliriz? altı bin beş yüz dirhem.
altı bin beş yüz dedim. Yani yiğit adam beni bitirdi dedim.
Hayır, birbirimize baktık biz gibi.
<laughs> Harbi öyle oldu.
<laughs> Oğlum.
Ne zaman, ne zaman böyle mahvolsak birbirimize bakıyoruz biz böyle.
Hayır, çok iyi.
Servis ücreti alacaksa burası alsın hocam.
Bura alsın. Nusret iyi.
Ben zaten bahşiş verecektim eğer nakdim olsaydı. Yani gayet güzel bir yer.
Abi çok iyiydi ya. Ben abiyi beğendim, hizmetini falan. İyi biriydi.
Ha, masaya onlar
Oha, masayı onlar ayarlıyor.
Hello.
Thank you. This is your first time here or you have been before?
Yeah, first time here.
Would you like to somewhere in the buffet first or you want to sit down?
We want to sit directly.
Ee,
Kahvaltıya doğru geçiyoruz. Bizi buraya getirdiler.
So much. So if you have any order for the coffee and tea, my colleague will take your order.
okay.
Have a nice day. Enjoy.
Thank you very much.
Bye.
Gayet güzel.
Aynen. Bak, sabah sağlıklı boost karşılıyor bizi.
Sabahın şöyle güzel bir ölçü boost'umuzu alıyoruz. Tek shot.
Bunu bir kafaya atıyorsun. İçinde ne oldu? Şu şekil.
Gayet güzel. Sen de şöyle shotla. Shotla hoca. Yeşil elma, salatalık. İs- ıspanak varmış, Allah kahretmesin.
Vegetables.
Neyse hissetmedim.
<laughs>
Şöyle yemekleri çekeyim. Aynı anda dört kişiye yapıyordu.
Aynen öyle. Hintli abi değil mi?
Ve gülüyordu.
Good morning sir.
Ablamız bizimkini yapmaya başladı.
Çikolatalı mıymış o?
Gözleme.
Gözleme olur. İki tane gözleme akar. Şu şekilde bekliyoruz. Çok bekliyoruz.
Yok, bu abla, bu abla koy çıktı.
Yumurta için. Hintli abi olacaktı burada. Hintli abi. Şipşak hemen iki tane verirdi tabağımıza. Sen batıracak, batıracak mısın sen burayı?
Recep İvedik misali. Hocam biz buraya niye geldik?
Batırmaya mı?
Maalesef oturacağız hocam.
İlginç bir şey yapıyor.
Oo, şey yapıyorlar. Bu çok güzel bir şey ya. Yumurtayı
Ha, yumurtayı haşlıyor mu?
buharda şey yapıyorlar. İsmi vardı, unuttum bunu.
Oo, içeride fırın var.
Bunlar tek seferde kaç tane yapıyor?
Abla yapar ya. Bence yetiştiremiyor abla. Çok sıra var çünkü burada. Orange juice geldi. Kahvaltımız hazır. Şu anda puanlamamızı yapacağız.
Tadım yapacağız.
Birazdan.
Öncelikle size şu Çin işi yemeği tanıtmak istiyorum. Altında kağıt var. Böyle içerisinde çikolata olan bir hı hı, bir şey.
Çikolatalı mı?
Güzel. Güzel.
Yan masadan çatal çarptı. Şimdi ben direkt omletten gireyim. Omlet şu şekil. Bayağı iyi. Omlet çok iyi.
Daha mı iyi şeyden?
Tabii. Biraz böyle sulu, güzel yapmışlar. Değil mi? Başarılı.
Gerçekten bir tadı var. Diğerinin tadı yoktu.
Yiyen tadı yoktu. Diğer, diğer yumurtaya geçtik. Omlet favori. Diğer yumurtayı çok sevmedim ben.
Omlet çok iyi. Şimdi en beklenen anlardan biri.
Evet.
Löpet.
Bunu Sivas ka- katmeriyle yiyeceksin löpeti ya.
Diyorsun.
Tabii.
Önce bir tadına bakayım. Bir etin sadece tadına bakayım.
Bak.
Sonra Sivas katmerine şey yapalım. Thank you. Hey.
Cappuccino'larımız geldi. Etin tadına baktın mı?
Löpet mükemmel. Ama o kadar çok beklemişiz ki biraz soğumuş.
Valla.
Ama mükemmel.
Şu şekilde löpet. Evet soğuk. Ama
Çok güzel. Sen şimdi diyeceksin ki hocam yağlı.
yok ya.
Değil mi?
Ya yağlı da. Kötü değil.
Çok iyi oğlum. Şöyle Sivas katmerinin içine alıyorum.
Sivas katmeri de güzelmiş ha. İsmini yapan koymuş Sivas katmeri diye.
Oğlum gerçekten Sivas katmeri.
Oğlum Kayseri'de de vardı bu.
Hocam git araştır bak. Araştırmanı öneririm hocam.
Ben sabah yediğim şey farklı bir şeydi o zaman.
O da Sivas katmeri. Harbi şakası katmer ha.
Hmm. Simit bile var ya. Öyle bir kahvaltı.
Abla geldi baktı diyor. Böyle bir baktı. Masaya baktı.
Hmm.
E siz ne yaptınız dedi bir içinde.
Biz yaparız. Yeriz biz.
Bu baba zaten. Bunun için yarım saat sıra bekledik lan.
Omlet çok iyi ya. Omlet çok iyi.
Gerçekten tadı tuzu var yani.
Hmm.
İçine koyduğu domatesin, biberin tadı tuzu var. Diğerinde sanki içinde hiçbir şey yokmuş gibiydi.
Bu abla boşuna bekletmiyormuş.
Bu abla işini biliyor.
Öyle ben aynı anda yirmi tane yaparım, hızlıyım demiyor. Ben diyor bir tane yaparım diyor, sağlam yaparım diyor.
Bir tane yapar, en lezzetlisini yapar.
Aynen öyle. Hocam ben yavaştan babaya başlıyorum. Babaya bir saygı duruşu. İçerisinde guacamole sosu, yani avokado sosu. Üstünde iki tane yumurta haşlanmış ama bir yöntemi vardı o yumurtanın da ismini unuttum yöntemin. Üstünde de Hollanda sosu var. Yaklaştır hocam.
İçinde avokado.
Hazır mıyız? Hazır. Hoppala.
Oo, akıyor.
Hocam ben buna ben buna mükemmel bir şey.
Direkt o ekmeği kes de öyle yorumla bence. Nasıl? Değil mi? Şu an tarif edemiyoruz ya bunu herhalde.
Yani ekmek kaliteli.
Ekmek güzel.
Avokado sosu avokado sosu olmak için değil, gerçekten bir avokado sosu olarak yapılmış.
Ekmeği taze ısıtıyorlar orada.
Biz ikili yumurta attırdık.
İki mi?
Hmm, bir tane koyuyorlar bazılarına.
Tek de yetermiş gibi.
Yok. Bilmeyenler için yiğit adam çay içmez, kahve içer. Geçen yiğit adama bir çay ısmarlayayım dedim. Garson durdurdu ve dedi ki ben çay içmem.
Hayır.
Kahve getir bana dedi.
Çayın tadı yok. Kötü değil de. Nötr ya benim için bu çay. Ben kahveciyim. İçerim. Ama beleşse. Gerçi dün beleşti. Avokado sosunu severim.
Çok düşündü.
Çok da iyi diyemeyeceğim.
Yiğit adam beğenmedi.
Yok. Avokado çok yağlı.
Avokado bir yağ türüdür hocam zaten.
Evet. Ama aşırı koymuşlar o yüzden. Ağzıma baya bir yağ geldi. Yağlı bir yumurta düşünebilirsiniz ama avokado. Baya baya baya.
Yok hocam sen nonne olmuşsun, ben anladım. Her şey bayıyor sen, ben anlamadım.
Ben domates, salatalık, peynirden devam ya.
Bunlar biri mi diyorlardır yani. Söyledikleri şey budur yani. Bu abiler bir şey biliyor dedilerdi ama sen ta ki o ekmeği yiyemeyene kadar.
Ben anladım. Sen kendine baymayan kısmını alıyorsun.
Aynen öyle. Yiğit adam her şey baymalı.
Çatal yumurtalı. Tatlıyı öyle yiyor.
Yok la.
<laughs>
Yumurtası bitti onun. Vegan falan da olmuşsundur yani.
Hocam o kadar da değil. O kadar da değil. Evet, güzel bir kahvaltıydı. Güzel yapmışlar.
on üzerinden puanlamak gerekirse ben dokuz veriyorum. Bir puan da sıradan kırdım.
Bir puan.
Çok uzun sıra bekledim.
Ha, evet. Sıra bekledik.
Yiğit beğenmedi hiçbir şeyi. Yiğit adamı baydı.
Ben ekmeği beğenmediğim için sekiz veriyorum. Sırada da çok bekledik. Ama bak her şey mükemmel.
Aynen. Sadece ek- ekmek hocam.
Ya laf edemeyiz bence buna da.
Kişilerin zevki değişir.
on, on verebiliriz.
Belki sen o peynir, şey yumurtayı çiğ buldun. Belki o hoşuna gitmedi.
Çok yağlı. Yumurta değil. Avokado çok yağ baydı. Yani yarısını yiyebildik. Palmer restoran serimiz bu kadardı. Biz beğendik.
Memnun.
üç restorantı da deneyimledik.
Aynen.
Protein House, Nusret ve Atlantis The Palm'ın kahvaltısı.
Belki bir tane daha ekleyebiliriz. Belki.
Neyine?
Gordon Ramsay'nin yemek şeyi var ya.
Olur. Oraya gidersek orayı da ekleriz.
Akşam yemeği olarak. Belki oraya da ekleriz. Eklemezsek de video burada bitti.
Herkese
Bol şans.
başarılar.